Yetiştirdiği için hemşerilerimiz var. Buradaki Kürt köyü dediğimiz hemşerilerimiz var. Ve bir de C H P'ye oy veren kesim var. Bahşılı'da ilk defa bu dört kesiminde oy verdiği tek insan bu kardeşimiz. Herhalde medyacı olduğumuzun için verdiler. Öyle mi Ahmet abi? Ahmet abiye Komünist Ahmet derler. Ahmet abi bize oy verdi. Bunun da sebebi şu. Biz herkese gönlümüzü açtık. C H P ilçe başkanı ve yönetimi dahi bize oy verdiler. Biz de bu şuradan kaynaklanıyor. E, görev yaptığım dönemlerde tüm partici arkadaşlarımızın hepsine, yani siyaset yapmış arkadaşlarımızın hepsine ayrım yapmadan hizmet ettik. Ne yaptık bugün? Hasan Dede beldesinin, daha önce beldeydi, şu anda köyünün çöp toplama traktörünü biz verdik. Ve Hasan Dedeli insanlar bize teşekkür ediyorlar. Burada oturan Hasan Dedeli arkadaşlarımıza oylarını veriyorlar. Uzun süredir Cumhuriyet Meydanımıza daha önceki dönemler yaptırılan Atatürk büstü hiçbir bakım yapılmamış. Geldiğimizde ilk büstünü biz yaptık. Işıklandırdık. Bundan dolayı bize oy veriyorlar. Ayrım yapmıyoruz. Kimin hastası, cenazesi, düğünü, herkese ayrım yapmadan gidiyoruz. Biz bu beldenin belediye başkanıyız. Bu ilçenin